Dünyanın en sağlam arabası hangisi diye bir soru sorsam, az çok arabadan anlıyorsanız, arabalara ilginiz varsa birçoğunuzun Volvo diyeceğini tahmin ediyorum. Evet, bugün sizlere Volvo'nun hikayesini anlatacağım. Daha sonra da e, Volvo bayine girip orada e, sizlere Volvo'nun e, fiyatlarını göstereceğim. Hem birinci el sıfır olarak hem de ikinci el fiyatlarını sizlere sunmuş olacağım. Başlayalım. Asel ve Gustav adına iki İsveçli bin dokuz yüz yirmi dört yılında bir araya gelerek bu Volvo firmasını kurmaya karar veriyorlar ve bin dokuz yüz yirmi yedi yılında ilk aracı piyasaya sürüyorlar. Tabii bu iki kurucunun en önemli e, ortak noktaları güvenliğe, araçlarda güvenliğe çok önem vermeleri ve bu da tabii birçok buluşu ön plana çıkarıyor. Bugün arabalarda kullandığımız yüzlerce güvenlikle ilgili buluşun sahibi bugün İsveç markası olan Volvo araba firmasına ait. Ne bunlar? İlk olarak emniyet kemeri. iki bin dokuz yılında Volvo bir e, rapor yayınlıyor. Dünyada tam bir milyon insanın hayatını kurtarmış emniyet kemeri. Ve e, yüzde elli yüzde altmış oranında da ağır yaralanmaları engelleyen bir güvenlik özelliği emniyet kemeri. bin dokuz yüz elli dokuz yılında e, İsveçli bir mühendis tarafından, Volvo'nun bir mühendisi tarafından bulunuyor. Tabii üç noktalı emniyet kemerini buluyor. Yanlış bilgi vermeyelim. iki noktalı emniyet kemeri bir Fransız mucide ait. İsveç e, firmasının, yani Volvo firmasının bulduğu kemer ise üç noktalı emniyet kemeri. E, Volvo burada çok ilginç bir şey yapıyor. Bunu açık patent haline getiriyor. Yani hiçbir ücret almadan insanlığın kullanımına sürüyor. Ve milyonlarca insanın hayatta kalmasını sağlayan bir buluşu insanlığa sunuyor Volvo firması. Bunun yanında e, bebek koltuğunu yine Volvo firması buluyor. Yine arabalarda kullandığımız e, fren sistemi, yani A B S fren sistemi yine Volvo firmasına ait. Bunun yanında e, bu özellikle kazalarda yaralanmayı engelleyen e, lamine cam sistemini de yine e, Volvo firması buluyor. Yani bir kaza yaptığınız zaman o cam kırıklarının size zarar vermesini engelleyen bir sistem.
Yine yolda gidiyorsunuz, bir tartışma oldu, bir yol magandasına rastladınız. Ne yapıyoruz? Hemen aracı kilitliyoruz. İçeri kimse girmesin diye. Araç kilitleme sistemi de yine Volvo firmasına ait. Hem hırsızlardan korunma hem de böyle durumlarda sizi güvenli bir ortama alan e, araç kilitleme sistemi. Yine araca bindiğiniz zaman araç sürmeye başlıyorsunuz, bir ses geliyor. Lütfen kemerinizi takınız. Bu yine İsveç e, firmasına ait. E, bunun yanında park sensörü, hani öne arkaya giderken bir şeye yaklaştığımız zaman çarpmamak için bize uyarı veren e, park sensörü yine Volvo firmasına ait. Yine e, kafes sistemi, yani çarpışmalarda bu şiddetli e, baskıyı emen kafes sistemini araçlarda ilk kullanan ve yine insanlığın hizmetine sunan Volvo firması. Ve Volvo bu yaptığı icatlardan, buluşlardan birçoğundan para almıyor. Hemen araçların kullanımına sunuyor. Yani açık patent dediğimiz sistemi uyguluyor. Çünkü araç güvenliği bunlarda sadece kendi firmalarındaki arabalar için değil, tüm araçlarda kullanılması için böyle bir yol takip ediyorlar ve birçok buluşu da insanlığın hizmetine sunuyorlar. Başka neleri buluyorlar? Yine arabalarda kullandığımız hava yastığını yine Volvo firması buluyor. Yine ön tamponlarda ve arka tamponlarda şiddetli çarpmalarda o çarpma şiddetini emen güvenli tampon sistemini yine Volvo firması buluyor. Yine bazıları ilk başlarda Volvo arabalarına şöyle bir eleştiri getiriyor. Tasarım olarak çok düz tasarım kullanıyorsunuz diye. Volvo mühendislerinin buna verdiği cevap ise biz ancak İsveç çeliğini bu kadar bükebildik. Tabii gerçek mi veya bir hikaye mi tam bilmiyoruz. Böyle de bir şey var. Bir de logodan bahsedelim, araç logosundan. Ee, kullanılan logo e, antik dönemlerde demirin simgesi, e, onu seçiyorlar. Aynı zamanda da İsveç çeliğinin ve İsveç dayanıklılığının simgesi olarak İsveç Volvo firması bu logoyu ilk kurulduğu günden bugüne kadar kullanıyor. Evet, sizlere kısaca Volvo'nun hikayesini, kuruluş aşamalarını ve insanlığa yaptığı buluşları e, anlattım. Şimdi bir de içeri girip fiyatlara bakalım. E, Volvo ara araçlarının fiyatları nasıl? Bir de fiyatları size sunup videomuza son verelim.
Evet, önce X C altmıştan başlayalım. Bakalım fiyatına kadar. Evet, altı yüz altmış altı bin dokuz yüz kron. İçine bakalım. Evet, anlattığımız gibi e, gerçekten e, güvenlikte bir numara görüyorsunuz. İç dizayn Volvo. Volvo her zaman Volvo. Evet, yeni çıkardığı araçlardan biri olan V doksan fiyatına kadar. Evet, altı yüz on altı bin dokuz yüzden şimdiki fiyatı. Bunun da iç dizayına bakalım. Bu tabi aynı zamanda elektrikli, görüyorsunuz. Evet, S doksanlar bunun fiyatına kadar altı yüz doksan dokuz bin lira. Evet, burada da bir sürü özellik var gördüğünüz gibi. X C altmışlar fiyatına kadar X C altmışın. Burada özelliklerini anlatıyor. Fiyatına kadar altı yüz seksen bin lira. Evet, yine X C altmışın iç dizaynı. Bunun fiyatını yine altı yüz yirmi beş. İsterseniz bir de ikinci ele bakalım. Evet. Begagnade, yani ikinci el. Evet. Fiyata bak diyor, dört yüz sekiz bin lira. Volvo V altmış.
S altmış ikinci el dört yüz yirmi altı bin lira. E, görüyorsunuz elektrikli araç. Bakalım bunun fiyatına kadar. Evet, banka kredileriyle alınabiliyor burada. Banka kredileri aldığın zaman gerçekten çok cüzi miktarlarda ücret ödeniyor. Peşinat çok cüzi oluyor. dört yüz seksen dört bin kron. Evet, Volvo. Tabii peşin ödemiyorsunuz bunu. Eğer elinize bir kullandığınız bir araç varsa onu verebiliyorsunuz. Onu peşinata sayabiliyorlar. Evet. beş yüz doksan dokuz Volvo X C altmış. Görüyorsunuz. Aylık yedi bin yedi yüz yetmiş üç kron aylık ödeyebiliyorsunuz. Tabi bu şeyleri de düşürebiliyorsunuz. Yine burada evet, bu araç şöpt satılmış. Evet, buna bakalım. Yine ikinci el. Kaç modelmiş? Evet, modeli iki bin yirmi bir. Yeni, e, bin beş yüz altmış beş kilometrede araç. beş yüz doksan dokuz bin lira fiyat. yedi bin yedi yüz seksen aylık ödeme ile. Kilometresi de çok düşük. Evet. Görüyorsunuz. V altmış. Şöyle uzaktan gösterelim sizlere. Evet, altı yüz yetmiş dokuz bin beş yüz yine başka bir araç. iki yüz doksan sekiz bin Volvo V altmış üç bin sekiz yüz yetmiş dokuz kron aylık ödeyebiliyorsunuz. Modeli kaçmış? iki bin on sekiz model bir araç, yaklaşık üç yüz bin T L Türk parasıyla ve iki bin on sekiz model bir araç. Şöyle içine de bakalım. Evet. Anlattığımız gibi güvenlikte bir numara, dünyanın en sağlam araçlarından biri. Evet, burada yüzlerce araç var. İsveç'te gerçekten araç almak çok kolay. Yine iki yüz doksan dört bin, iki bin on sekiz model, üç bin sekiz yüz yirmi yedi kron aylık ödeme.
Yine buna bakalım. dört bin yedi yüz seksen iki kron. Fiyatı üç yüz altmış sekiz bin kron. iki bin yirmi bir model. Evet. Alınabilir. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi yüzlerce araç var burada. Fiyatlar üç aşağı beş yukarı aynı. Aynı modelde. altı yüz otuz dokuz bin beş yüz kron, sekiz bin iki yüz doksan dokuz aylık ödemeyle alabiliyorsunuz. Volvo X C altmış iki bin yirmi bir model. Evet, şık güzel bir araç. Evet, buna bakalım. Evet, Volvo V altmış yine iki yüz seksen beş bin beş yüz kron, aylık üç bin yedi yüz beş kron ödüyorsunuz. iki bin on sekiz model. Evet, faiz oranları burada. beş yıl garantisi var. Aynı zamanda arabayı aldıktan sonra veriyorlar. Evet, tüm özellikleri arabanın burada yazıyor. Her şey, kilometresi, yapılmış masraflar, bakımlar hepsi var. Bir de buna bakalım. Bu üç yüz kırk altı bin beş yüz V doksan iki bin on sekiz April, yani Nisan'da piyasaya çıkmış, dört bin dört yüz doksan yedi kron. Evet, gerçekten güzel bir araç. Şöyle bir de içine bakalım, rahatlığına. Evet, iç dizaynı gerçekten güzel. Oh, çok rahat bir araç. Derler ya, para olsa da alsak. <laughs> Harika bir araç. Evet. Evet, Volvo'nun fiyatları bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur.